Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzelel furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Ve sallallahu alâ men erselehu rahmeten lil âlemîn ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in ve men ihtedâ bihedihi ilâ yevmiddin. Asr-ı Saadet, İslam'ın berrak pınarı. Bu pınarın asıl gözü. Orada suların billuri berrak olduğu bir zaman dilimi. O zamana gitmek, o berraklığı hissetmek, ondan nasip almak, gönlümüzdeki berraklığı artırır. Onun için asr-ı saadete doğru uzanacak, zaman zaman oradan bize ışık tutan, yol gösteren, hidayet yolunda sarsılmayan, geri adım atmayan, yılmayan, vazgeçmeyen yiğitleri inşallah paylaşacağız. Bugün nasip olursa insanlarımızın çok fazla tanımadığı ama üzerimizde hakkı olan, gerçekten hakkı olan ve gençlerimizin özellikle kendilerine örnek etmeleri gereken aziz bir sahabi dile getireceğiz. Adı Zeyd. Zeyd İbni Hattab radıyallahu anh. Baba adından da anlayacağınız üzere Hazreti Ömer'in kardeşi. O Ömer İbni Hattab, bu da Zeyd İbni Hattab. Zeyd radıyallahu anh Hazreti Ömer'den yaşça daha büyük. Ömer radıyallahu anh onu hem çok seviyor hem de hürmet ediyor. Bunun izlerini Hazreti Ömer'in ifadelerinde görüyoruz. Biraz sonra birkaçını inşallah paylaşacağız. Ve ne yazık ki bu aziz sahabe hakkında biz kaynaklarımızda çok az ve sınırlı bilgi bulabiliyoruz. Ama var olan bilgi bile inanın ki yeterli. Kaynaklarda gelen bilgiye göre bu aziz sahabi göze batacak derecede uzunca boylu, son derece mert yapılı, az konuşan bir insan ve kesinlikle Hazreti Ömer'den önce Müslüman olan biri. Yani ilk yiğitlerden, ilk İslam'a gönül verenlerden, ilk sarsılmayanlardan, geri adım atmayanlardan, imanı uğruna her türlü fedakarlığı sergileyebilenlerden birisi. Onun izine ilk defa Uhud gazvesinde rastlıyoruz. Orada Hazreti Ömer, ağabeyinin zırh giymediğini, Haliyle ciddi bir tehlikeyle yüz yüze olabileceğini düşünüyor. Çünkü gelen düşman birliği İslam ordularının şüphesiz üç katından daha fazla. Hatta ayrılmalar olduktan sonra dört katından daha fazla. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh ağabeyinin yanına gelerek üzerindeki zırhı çıkarıp ağabeyi Zeyd'e vermek istiyor. Zeyd radıyallahu anh, Ömer, belki de gönül başka şey istiyor diyor. Hazreti Ömer bu cümleyi duyunca son derece duygulanmış, kendisi de zırhını çıkartmış, bu savaşta zırhsız olarak savaşmıştır. Yine bize gelen bilgilere göre bu aziz insanın iki kolunu da iyi kullandığını biliyoruz. Bazı kaynaklarımız onun solak olduğunu söylüyor. Ama asıl solak olan, yani sol elini kullanan Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Zeyd'in ise solak olmadığını ama sol elini de çalışarak, gayret ederek, üzerinde durarak sağ eli kadar mahir kullandığını, dolayısıyla çok defa savaşta çifte kılıçla savaştığını, sancak taşıdığı zaman kolu yoruldukça sancakla kılıcına el değiştirdiğini biliyoruz. Ama onu en belirgin olarak Allah Resulü'nün vefatından sonra irtidat hareketleri başlayınca Yemame meydanında görüyoruz. Yemame, Müseylimetül Kezzab'a karşı, diğer ifadeyle yalancı peygambere karşı yapılan bir savaştır. Müseylime'nin kabilesi Beni Hanif kabilesidir. Aşiretçilik zihniyetiyle birbirlerine son derece tutkun bir kabiledir. Üstelik savaşçı bir kabiledir. Hem savaş kabiliyeti, hem birbirlerine son derece tutkun oluşları, aşiretçilik yapışları, diğer bir ifadeyle ırkçı bir zihniyetle hareket edişleri, savaş güçlerini ve birbirlerine bağlılıklarını vazgeçmeyeceklerini daha iyi bize anlatır. Bununla ilgili örnekler vardır. Derinlere gitmek istemiyorum. Ama bu ordu aynı zamanda kırk bin savaşçı çıkabilecek bir aşiretin ordusudur.
Yemame onların topraklarıdır. Haliyle üzerlerine gelen İslam ordusu yabancı topraklarda Beni Hanife'lerle bu birbirine tutkun ve İslam'a baş kaldıran, İslam'ı yok etmek için diğer ifadeyle kendi başlarında bulunan Müseylime'yi başa geçirmek hırsıyla doludurlar. Şu ana kadar iki İslam ordusunu bozguna uğratmışlardır. Küçük çaplı da olsa bozguna uğratmışlardır ve moralleri de yerindedir. Ama şimdi üzerlerine tam bir savaş dahisi olan Halid İbni Velid radıyallahu anh gelmektedir. Başında bulunduğu ordu, yani İslam ordusu on iki bin kişiliktir. on iki bin kişiyle Yemame'ye geldiğinde iki ordu karşı karşıya durduğunda arada çok büyük bir fark göze çarpmaktadır. Düşman ordusu birbirine tutkun kırk bin kişi, İslam ordusu on iki bin kişi. Üstelik topraklar onların toprakları, haliyle arka desteğe sahipler. Yine Yemame meydanı onların meydanı. Dolayısıyla dinlenmiş, uykularını almış ve karınları tok. Üzerine gelen İslam ordusu sahralar aşarak gelmiş, yorgun ve yeterli gıda ve uykusunu alamamış. Şartlar ilk bakışta İslam ordusunun son derece aleyhine. Düşman birliğinin güç ve kuvvetini gören Halid İbni Velid radıyallahu anh ordusunu üç kısma ayırmıştır. Bu ayırış esasen çok riskli bir ayırıştır. Birincisi sağ kanatta muhacirlerdir. Diğeri ordunun sol tarafında ensardır. Üçüncüsü diğer kabilelerin müşterek oluşturduğu merkezi ordudur. Bunun manası şudur. Halid İbni Velid radıyallahu anh biliyor ki muhacirler ne pahasına olursa olsun geri adım atmayacaklar, vazgeçmeyecekler, muhacirler geriledi dedirtmeyeceklerdir. Her bir ferdi ölümüne savaşacaktır. Yılmayacaklardır, can vereceklerdir ama geçit vermeyeceklerdir. Aynı şey ensar içinde geçerlidir. Sağ kanadın başında, yani muhacirlerin başındaki Zeyd İbni Hattab'dır. Hazreti Ömer'in ağabeyidir. Bu yiğit insandır. Sancak da onun elindedir.
Düşmanın sağ ve sol kanatlarında Muhkem İbni Yemame ve Reccal İbni Unfuve denilen iki savaşçı vardır. Muhkem savaş taktiklerini çok iyi bilen, dolayısıyla savaş tecrübesi de yüksek olan birisidir. Reccal İbni Unfuve ise son derece atak birisidir. Merkezde de kendisi var. Temel direkleri bu üç kişi: Müseylime, Muhkem ve Raccal. Muhkem İbni Yemame'ye aynı zamanda Himarul Yemame de deniyor. Yani Himame merkebi, Himara eşeği demektir. Denmesinin sebebi son derece inatçı, son derece dayanıklı olmasıdır. Bu şekilde savaş başlamak üzere ve çok geçmeden iki ordu çılgın bir hücumla birbirine giriş yapıyor. Mümin gönüller tekbirler getiriyor. Karşı taraf kendince Müseylime'nin adını ve Müseylime'nin unvanlarını zikrederek, dile getirerek iki taraf birbirine atılıyor. Meydanda müthiş bir fırtına kopuyor. Bu sırada Halid İbni Velid radıyallahu anh küçük bir süvari birliği hazırlamış, ihtiyat kuvveti olarak geriye yerleştirmiş, başlarına da yine az tanıdığımız Enes İbni Malik'in ağabeyi olan Bera İbni Malik'i vermiştir. Biz Enes'i tanıyoruz ama abisi hakkında çok fazla bilgimiz yok ve mutlaka da tanınması gereken bir başka yiğidimizdir. İnşallah bir vesileyle onu da paylaşalım. Savaş bütün desteğiyle başladığında ve devam ederken Raccal İbni Unfuve merkezdeki birliklerin diğerlerinden daha zayıf olduğunu anlıyor. Çünkü Ensar geçit vermiyor, muhacir geçit vermiyor, saldırarak ortayı yarıyor ve komuta çadırına kadar ilerliyor. Komuta çadırında Halid İbni Velid yok çünkü Halid İbni Velid meydandadır. Çok tehlikeli dalış yaptıklarını anlayarak geri çekilmek istiyorlar. Ama bu sırada onları Zeyd İbni Hattab görmüştür. Haykırışları meydanı doldurur. Allah'ım, yaşanan bu sarsılmadan dolayı özür diliyorum. Rabbim, senin huzuruna çıkıncaya kadar veya şehitlikle şerefleninceye kadar bir daha konuşmamaya addediyorum, ahdediyorum demiştir.
Ama bundan önceki sözleri ve naraları gönüller coşturucu, yürekleri ateşleyicidir. Ey mücahitler! Sıkın dişinizi, Allah için ilerleyin, Allah için vurun, Allah Resulü'nden sonra bize ar yaşatmayın deyişleri yine dillere destandır. Kendisi bu açığı kapatmak için o tarafa doğru atılmış, Reccal İbni Unfüve ile yüz yüze gelmiş, öyle öfke doludur ki vurduğu darbeyle Reccal'i ve atını birlikte çökertmiştir. Sonra bir daha konuşmamıştır. Şehit oluncaya kadar, Rabbi ile buluşuncaya kadar. Ondan düşen sancağı meşhur kari, sahabilerin en kurra, en zirve kurralarından olan Salim almış, o da şehit oluncaya kadar izzet ve şerefle taşımıştır. Allah'a hamdolsun, bu savaş kazanılmıştır. Müşrikler Hadikatül Mevt denilen sığındıkları bahçede tek kelimeyle perişan edilmişlerdir. Önce ihtiyat kuvvetlerinin başında bulduğu Bera İbni Malik'e gelen emirle Bera yiğitleriyle beraber ileri atılmış, düşman saflarını yarmayı başarmış, atlarıyla arkadan daha ileri çizerek geri dönüp ordunun merkezine saplanmışlar ve düşman ordusunu panikletmeyi başarmışlardır. Bundan sonra sığınılan bahçede onların mezarı olmuştur. Oraya daha sonra ölüm bahçesi denmiştir. Zeyd İbni Hattab'ın şehadet haberi zafer haberiyle birlikte Ömer İbni Hattab radıyallahu anh'a ulaşmıştır. Gözlerinden yaş dökülmüştür. O iki güzele de benden önce kavuştu. Benden önce Müslüman olmuştu. Benden önce şehadet şerbetini içti demiştir. Sonraki günlerde de ne zaman sabah yeli esse, o istikametten rüzgar esse, bana Zeyd'imi hatırlatıyor, Zeyd'imin kokusunu taşıyor dediğini biliyoruz. Yine kendisine bir şehadet, bir acı haber geldiği zaman ben Zeyd'ime bile katlandım, elbette bunlara da katlanırım demiştir. Bunlardan biz anlıyoruz ki o gerçekten Zeyd'i seven birisiydi. Mütemmim isimli bir şair var. Onun da Malik diye kardeşi ölmüş. Çok güzel mersiyeler söyleyen birisidir. Bir mersiyesinde şöyle der. Yol arkadaşım bile benden şikayet ediyor. Bana sen her kabir gördün ağlar mısın? Her toprak yığınına gözyaşımı dökersin diyor. Evet, her kabir içinde Malik'im varmış gibi göze görünüyorsa, üzüntü üzüntüyü tetikliyor, gözlerden yaş süzülüyorsa, bana ne olur dokunmayın. Ona olan sevgimi, hasretimi, hüznümü anlayın, beni gözyaşlarımla baş başa bırakın diyor. Bunun Arapçası çok daha güzel. Bu kadar tercüme edebiliyoruz. Bu mısraları Hazreti Ömer duymuştur. Ağabeyi yeni şehit olmuştur. Yüreğine dokunmuştur. Yanına gelerek, Mütemmim çok güzel söylüyorsun. Keşke ben de senin gibi şiir söyleyebilsem ve kardeşime olan, ağabeyime olan sevgimi, hüznümü, hasretimi dile getirebilsem demiştir. Ama Mütemmim gerçekten bir şair, edip insandır. Şöyle cevap vermiştir. Ömer, keşke Mütemmimin kardeşi de senin kardeşin gibi bu dünyayı terk etseydi, İslam'ın anlı şanlı şehidi olsaydı ve ben arkasından hiçbir şey söyleyemeseydim, bunu ne kadar, ne kadar, ne kadar isterdim bilir misin demiştir. Hazreti Ömer'in gözleri dolmuştur. Mütemmim, bugüne kadar çok insan beni taziye için cümle söyledi. Ama bunun kadar güzel, bunun kadar gönlümü rahatlatan, bunun kadar yeniden ağabeyimle iftihar etmeme sebep olan bir başka taziye duymamıştım demiştir. Onu kucaklamıştır. Biz de aziz şehidimizi hayırla yad ediyoruz. Onların gayretleri, onların can ortaya koyuşları bu davayı ufuklar ötesine taşıdı. Hayırla yad ediyor. Allah'ın selamı, feyzi, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aziz şehidimizin üzerine olsun, aziz şehitlerimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz.